Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu yayınımızda çok önemli bilgilerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Sakın yayından ayrılmayın. Ee, şu an dört beş altı Ocak tarihleri arasında gökyüzünde muhteşem görüntüler izleyeceksiniz. Şu an ekrana verdiğim görüntüler de bir başka meteor yağmurundan gelen bir görüntü. Yani Türkiye toprakları üzerinde değil, fakat Türkiye'den bile izlenebilecek bazı yerlerden muhteşem bir meteor yağmuru, yıldız kayması izleyeceksiniz hep birlikte. Şöyle yayınımıza yeni gelen, yeni katılan dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, şöyle yayınımızı bir beğenelim. Sonra konumuza geçeceğiz inşallah. Yeni gelen dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yayınımızı beğenelim arkadaşlar. Diğer kardeşlere de bildirim gitsin. Çok önemli bir konu. Evet, aleykümselam. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. iki bin dört yılının, iki bin yirmi dört yılının ilk yıldız kayması yaşanıyor gökyüzünde. Şu an itibariyle yarın ve e, cumartesi günde dahil olmak üzere çok ciddi yıldız kaymaları ve gök olayları yaşanıyor. Bunlar e, ne için önemli ve ne kadar önemli? Şimdi onlara bakacağız arkadaşlar. Yılın ilk meteor yağmuru başladı. Çoban yıldızından, Çoban takım yıldızından gelen Quadrantid meteor yağmuru dört Ocak'ta başlıyor. Yani şu an itibariyle başladı. Ee, gece bazı yerlerde mutlaka görünür arkadaşlar. Takip edin. dört beş Ocak'ta yarın özellikle zirveye ulaşacak ve Türkiye'den de izlenebilecek diye haberde not düşülmüş. Özellikle Türkiye'de vurgulanmış. Kuzey yarımkürede izlenecek meteor yağmuru kuzey doğudan akacak ve yirmi üçten itibaren sabaha kadar izlenebilecek. Yani şu saatlerde aktif gökyüzünde bazı yerlerde, havanın açık olduğu yerlerde mutlaka izlenir. Şu an benim bulunduğum yerde hava kapalı ne yazık ki. O yüzden izleyemeyeceğim muhtemelen. Ama havanın açık olduğu yerlerde mutlaka izlenecek. Sizler bulunduğunuz konumda izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Kuadrantit'te saatte yüz on ila yüz yirmi kadar meteor atmosferden geçiyor. Yani atmosferde e, geçen bu takım yıldızlarını görebileceksiniz arkadaşlar. Bu her yıl gökyüzünü süsleyen en yoğun meteor yağmurlarından biridir ve bu geçişler sırasında gökyüzünde olağanüstü enerjiler açığa çıkar. E, bu enerjilerin açığa çıkması da e, insanın aurasıyla ciddi şekilde alakası vardır arkadaşlar. Boyutlar açığa çıkıyor, enerjiler açığa çıkıyor ve insan e, maneviyattan beslenebilir bu durumlarda. Yani dualar edilirse bu durumlarda bol bol dualar etmek lazım bu anı kaçırmamak adına. E, bu yıldız kayması olaylarında özellikle zikirler çok etkili arkadaşlar. E, Estağfurullah zikriyle güzellikler yaşayabilirsiniz. Evet, altı saate kadar zirveye ulaşıyor. Yani birçok noktadan görülebilecek, görülebileceği söyleniyor en azından. En iyi kuzey yarımkürede görüntülenecek. E, gök taşlarının gökyüzünde ortaya çıktığı yer Büyük Kepçe'nin hemen altında. Boötes ve Draco takım yıldızları arasında yer alıyor. Dünya, Güneş sistemi boyunca ilerleyen bir kaya parçasının geride bıraktığı enkazın içinden geçerken meydana geliyor. Bakın, Dünya, Güneş sistemi boyunca ilerleyen bir kaya parçasının geride bıraktığı enkazın içinden geçerken meydana geliyor. Yani gökyüzünde olağanüstü olaylar yaşanıyor. Bakın arkadaşlar, dünyamız Güneş sisteminde, yani bütün yıldızlar arasında galaksimizde e, bir kaya parçasının geride bıraktığı enkazın içinden geçiyor dünyamız. Ve Allah muhafaza, hani bir göktaşı, büyük bir göktaşı çarpsa yılda e, dünyamıza kim bilir ne, neler olacak. Ama Rabbimiz e, nasıl da her şeyi yerli yerince ve düzende yaratmış. Subhanallah demekten başka da bir şey düşmüyor bize. Bu kaya parçalarının çoğu kuyruklu yıldızlardır. Ancak bazı meteor yağmurları asteroidler tarafından üretiliyor. Halk arasında yıldız kayması olarak da bilinen meteor yağmurlarını izlemek için ne bir teleskoba ne de başka bir gözlem aracına ihtiyaç duyuluyor. Kuadrantit meteor yağmuru havanın açık olduğu bölgelerde Türkiye'den de izlenebilecek diyor. Şimdi Türkiye'den e, Türkiye'de izleyen kardeşlerimiz varsa özellikle şu an yorum kısmına yazsınlar. Evet, bir kardeşimiz çıplak gözle görebiliyoruz diyor. E, nereden nerede izliyorsunuz acaba?
Kuadrantid en iyi şekilde görmek için mümkün olan en karanlık yere gidin. Yani en karanlık yerlerde net bir şekilde görülebiliyor. İyi bir meteor görüntüleme deneyiminin, deneyiminin sırrı gökyüzünü mümkün olduğunca geniş bir alana çekmek olduğundan herhangi bir teleskoba veya dürbüne ihtiyacı, ihtiyaç yoktur. Yani gökyüzünün her tarafını görebileceğiniz bir yere gitmek lazım arkadaşlar bunun için. Yüksekçe bir yer olabilir mesela. Gökyüzünün, yani bakabildiğiniz bütün yerler e, gökyüzüne ait olacak. Her yeri görmeniz lazım bulunduğunuz ortamda. <clears throat> Buna dikkat edin. Gözlerinizin karanlığa alışması için yaklaşık otuz dakika beklediğinizden emin olun diyor. Bu şekilde çok rahat bir şekilde gözlemlenebilir bu yıldız kayması hadisesi. Ancak bu şekilde görülebilir. Bunu söylüyor bilim adamları. Yani ibret almak lazım. Bakın dünyamız, e, gezegenimizde ciddi bir şekilde o parçalanan kaya parçaları, e, göktaşı, binlerce göktaşı parçasının içinden geçiyor ve hiçbir şey olmuyor. Bakın yani şu an biz o dünyada yaşıyoruz arkadaşlar. Böyle bir düşündüğünüzde insan ürperiyor. Ne kadar da aciz olduğumuzu anlıyoruz. Rabbim cümlemizi e, bu idrake erebilmeyi nasip eylesin. Rabbim cümlemize e, bu idrake varıp kendisine layık kul olabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Şu mübarek cuma gecesi hürmetine Rabbim bütün dualarımızı makbul eylesin. Bütün günahlarımızı affetsin inşallah. Ee, geçmişlerimiz arasında da kabir azabı yaşayanlar varsa Rabbim bütün hepsinin kabir azabını sona erdirsin inşallah. Sizler de amin deyin videomuzda. Ee, Rabbim makbul buyursun dualarımızı arkadaşlar. Geceniz mübarek olsun, geceniz nur olsun inşallah. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh.